Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Bir Hikaye Bir Dua kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kalpleri titretecek, gözleri yaşartacak bir kıssa anlatacağım. Helallik almadan bu dünyadan göçen bir komşunun ibretlik hikayesi. Rabbimiz buyuruyor ki, Allah kendi hakkını dilerse affeder ama kul hakkını asla affetmez. Nisa 48. İşte bu hakikat kul hakkının ne kadar ağır olduğunu ve helalliğin ne kadar önemli olduğunu gözler önüne seriyor. Bir mahallede Hasan adında bir adam yaşardı. İyi biriydi ama bazen farkında olmadan kırıcı sözler söyler, komşularının gönlünü incitirdi. En yakın komşusu Hüseyin ile yıllardır yan yana yaşarlardı. Ama ufak tefek tartışmalar yüzünden araları açılmıştı. Bir gün Hüseyin'in bahçesinden izinsiz odun aldı. Başka bir gün su yolunu kapattı. Hüseyin kırıldı ama susmayı tercih etti. İçinde bir sızı vardı. Yıllar geçti. Hasan bir gün hastalandı. Hastalığı ağırlaştı. Yatağa düştü. Artık ölümün kokusu hissediliyordu. Son nefesine yaklaşırken gözleri nemlendi. İçi huzursuz oldu. "Benim üzerimde haklar var. Komşum Hüseyin'den helallik almadan gideceğim" diye fısıldadı. Çocuklarını çağırdı. "Evlatlarım, hemen Hüseyin amcanızı getirin. Benim ona hakkım geçti. Helallik almadan Rabbimin huzuruna çıkmak istemem" dedi. O gece Hüseyin şehir dışına gitmişti. Çocukları yetişemedi. Hasan'ın durumu ağırlaştı. Herkes başucunda dua ederken Hasan son bir kez gözlerini açtı ve hıçkırarak şu sözleri söyledi. "Allah'ım, ben pişmanım ama kul hakkıyla sana gelmekten korkuyorum" ve dudaklarında yarım kalan cümlelerle ruhunu teslim etti. Komşusu Hüseyin ertesi gün döndü. Hasan'ın ölüm haberini duyunca gözleri doldu. "Ben ona hakkımı helal etmiştim ama keşke bunu ona söyleyebilseydim" dedi. Mezarlıkta gözyaşları içinde ellerini semaya açtı. "Allah'ım, ben ona hakkımı helal ettim. Sen de ona rahmet eyle." Kardeşlerim, bu hikaye bize şunu öğretiyor. Kul hakkı kabirde bile peşimizi bırakmaz. Bir lokma, bir söz, bir bakış bile kul hakkına girebilir. Unutmayalım, bir gün hepimiz komşularımızla, kardeşlerimizle, akrabalarımızla yüzleşeceğiz. O gün pişman olmamak için bugün helallik alalım.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Kimin üzerinde din kardeşine ait bir hak varsa dinar ve dirhemin bulunmadığı gün gelmeden önce helalleşsin. Buhari. Kardeşlerim, gelin şimdi hep beraber gönülden dua edelim. Ya Rabbi, bizi kul hakkına girmekten muhafaza eyle. Bilerek ya da bilmeyerek incittiğimiz insanların gönlünü almaya fırsat ver. Ahirette hesap gününde yüzümüzü kara çıkarma. Ya Rabbi, bize helallik almayı nasip et. Kalplerimizi kibirden, hırstan, kırıcı sözlerden arındır. Komşularımızla, kardeşlerimizle barış içinde yaşamayı nasip eyle. Ya Rabbi, kabirde yalnız kaldığımızda bize merhametinle muamele et. Sevdiklerimizi de affına mazhar eyle. Hesap gününde Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle. Amin. Kardeşlerim, unutmayın, kul hakkı affedilmeden Allah'ın huzuruna çıkılmaz. Bu dünyada kırdığımız gönüllerden helallik alalım ki ahirette pişman olmayalım. Eğer bu hikaye yüreğinize dokunduysa yorumlara Allah'ım tüm Müslümanlara hakkımı helal ediyorum yazın. Biz de hep birlikte amin diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki bir kardeşimiz bu kıssa sayesinde helallik alır, bir gönül kazanılır. Allah hepimizi yüzü ak olan kullarından eylesin. Amin. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.